Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli kabak dolmasını nasıl hazırlıyorum? Bu tarifi paylaştım. En lezzetli haliyle etli kabak dolması tarifi için buyurun video geçelim. İyi seyirler dilerim. Dolmam için hemen hemen hepsi aynı boyda olan beş adet irice kabak seçtim. İlk önce uç ve baş kısımlarını kesip soyacağımın ters tarafıyla, tırtıklı tarafıyla kabaklarımı tıraşlıyorum. Eğer böyle bir soyacağınız yoksa çatalla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Tıraşlama işlemi bittikten sonra kabaklarımı tek tek yıkıyorum ve hepsini eşit oranda olacak şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Kabaklarımın hepsini tıraşladıktan sonra güzelce yıkadım ve tahtaya aldım. Gördüğünüz üzere ikisinin yan yana gelecek şekilde rahatlıkla aynı orantıda kesebiliyoruz. Elinizden geldiğince aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Çünkü tencerede de pişerken daha kolay oluyor aynı boyutta olmaları. Hemen oyacağımla kabaklarımı oymaya başlıyorum. Çok kalın ya da çok ince olmayacak şekilde hepsini aynı orantıda oymaya başlıyoruz. Aynı orantıda oyarsak pişme süreleri de aynı olur. Eğer bazıları ince bazıları kalın oyulursa biraz erken pişen, dağılan ya da çok az pişenler olacaktır. O yüzden elinizden geldiğince güzelce oymaya dikkat edin ve alt tarafını da delmemeye dikkat edin. Kabaklarımın hepsini oyduktan sonra süzgecime alıyorum ki içinde hiçbir şekilde ıslaklık kalmasın. Çünkü daha öncesinde de yıkamıştık. Kabaklarım bir kenarda beklerken ben tavamın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve altını açtıktan sonra iyice ısınmasını bekliyorum. Güzelce ısıttıktan sonra, ısındığına emin olduktan sonra kabaklarımı tavama alıyorum ve her tarafını güzelce eşit olacak şekilde kızartmaya başlıyorum. Dikkatli kızartalım. Ne çok fazla ne de çok az kızarsın. Hepsi eşit orantıda kızardıktan sonra yan taraftaki yağlı kağıt sermiş olduğum tabağıma kızarmış olan kabaklarımı yerleştiriyorum. Kabaklarımızı iç harcını hazırlamadan önce hazırlarsak gördüğünüz üzere hem yağını çektirmiş olacağız hem de kabaklarımız soğumuş olacak. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde kızarttığım için, çok fazla pişirmediğim için kabakların formunu kaybetmedi. Hepsi e, çok rahat bir şekilde dolduracak haldeler. Hepsini aynı orantıda pişirdim. Şimdi iç harcını yapmaya başlıyorum. İç harcı için bir büyük boy soğanımı ince ince yemeklik olacak şekilde doğramaya başlıyorum.
Evet, soğanım hazır. Artık iç harcımı hazırlayacağım. Tenceremin altını yakıyorum. Çok az yağ ilavesi yapıyorum tavama. iki yemek kaşığı kadar yağ ilavesi yaptım. Çünkü dışını kızartmıştık. Kıyma kullanacağım kıyma da yarım yağlı olduğu için çok fazla yağ ilavesi yapmıyorum. Ve, e, tavamın içerisine doğramış olduğum soğanlarımı ilave edip şöyle bir karıştırıp kapağı kapalı bir şekilde pişirmeye başlıyorum. Evet, soğanlarım yeteri kadar yumuşamıştı. Hemen benim olmazsa olmazım dolmaların içerisine bir adet rendelenmiş sarımsak ilavemi yaptım ve şöyle bir dakika kadar sarımsağımın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Daha fazla kavurmanıza gerek yok. Sarımsağı yakmayalım çünkü ağır bir aroması oluyor. Güzelce kavrulduğundan emin olduktan sonra, sarımsak kokusunu verdikten sonra artık etimizi ilave ediyoruz. Ben kıyma olarak yarım yağlı dana kıyması kullandım. Yarım yağlı olursa daha lezzetli olacaktır. Tamamen yağsız tercih etmeyelim. Kaşığımın yardımıyla kıymamı dağıtmaya başlıyorum. Tamamen dağılıp top halinde kalmayacak şekilde bu işlemi devam ettiriyoruz. Kaşığın arkasıyla ezerek mutlaka bütün kıymalarımızı güzelce dağıtalım. Yağ ve soğanlarla iyice karışmasını sağlayalım. Evet, kaşığımın yardımıyla bütün kıymalarımı güzelce dağıttım. Bakın top halinde kalmayacak şekilde bütün kıymalarım açıldı ve renkleri dönmeye başladı. Kıymalarım kavrulana kadar hemen ben pirincimi hazırlamaya başlıyorum. Kabak başına bir tepeleme yemek kaşığı pirinç yıkayacağım. Toplamda beş yemek kaşığı pirincimi süzgecime alıyorum ve güzelce yıkamaya başlıyorum. Pirinçlerim süzülürken hemen ben iç harcımın malzemelerini, yani baharatlarını ilave etmeye başlıyorum. Çünkü kıymam yavaş yavaş suyunu toparlamaya başlıyor. Tuzunu damak zevkinize göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı karabiberini, bir tatlı kaşığı toz biberini, dilerseniz bu esnada pul biber de kullanabilirsiniz. Ve ben evde kendi kurutmuş olduğum reyhanımı ilave ediyorum. Şöyle avucumun içinde parçalayarak. Dilerseniz reyhan kullanmayabilirsiniz ama gerçekten lezzet verdiğine inanıyorum. Reyhanımı da ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçamı da ilave edip hepsini birlikte, e, karıştırarak dağıtıyorum. Özellikle salçaların kokusunun çıkmasını sağlıyoruz. İyice kavrulan salçalar hem midede ekşime, yanma yapmıyor hem de yemeğin daha lezzetli olmasını sağlıyor.
Evet, salçalarım da güzelce kavruldu. Hemen süzülmüş olan pirinçlerimi de içerisine ilave ediyorum. iki dakika kadar bu şekilde hepsini birlikte kavurmaya başlıyorum. Pirinç ve kıymam kavrulurken hemen yeşilliklerimi hazırladım. Bir tutam kadar dereotu, bir tutam kadar da maydanoz kullanacağım. İnce ince kıyacağım. Yarısını iç harcıma, yarısını da dolmalarımın üzerine yoğurt döktükten sonra hem lezzetlendirmek hem de süslemek amaçlı kullanacağım. Hepsini güzelce kıydım. Yarısını iki dakikadır kavrulmuş olan, kavrulmakta olan pirinç ve, e, kıymalarıma ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp, e, biraz tadını geçirdikten sonra çok fazla öldürmeden hemen üstüne kapağını kapatıp iç harcımın altını kapatıyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar iç harcını da dinlenmeye alıyorum. Kabaklarım soğudu. İç harcım da yeterince dinlendi. Hemen hızlıca dolmalarımı doldurmaya başlıyorum ve bir taraftan da tencereme diziyorum. Dolmaları doldururken dikkat etmemiz gereken şeylerden biri çok güzel bir şekilde düzeltmek, çok bastırmamak. Aşırı bastırırsanız ki içindeki pirinçler pişmez. Kıymalarımız tamam pişti, sorun yok ama biraz pirinçlerimiz pişip şişecekler. O yüzden çok fazla doldurmamıza gerek yok. Belli bir miktar boşluk bırakıyoruz ve bütün kabaklarımızı tenceremize doldurmaya başlıyoruz. Evet, bütün dolmalarımı doldurdum. Şimdi dolmalarımın üzerine kapak yapmaya başlıyorum. Yarım domatesten hepsinin üzerini kapatacak şekilde dilimler alıp dolmalarımın üzerini kapatıyorum. Böyle kapak yapma işlemi hem görsel olarak güzel bir görüntü almamızı sağlıyor hem de dolmalarımızın içine domates suyunu salıyor ve daha lezzetli dolmalar elde etmiş oluyoruz. Bütün dolmalarımın üzerini domatesle kapatıyorum ve yan taraftaki patatese dikkat çekmek istiyorum. Ben dolmalarımın içine mutlaka böyle patates soyar koyarım. Hem dolmalarım sağa sola yan yatıp dağılmazlar hem de çocuklarım bu dolmanın vermiş olduğu aromayla o patatesi çok e, hevesli bir şekilde tüketiyorlar. Hemen kapak işlemini de hallettikten sonra dolmamın sosunu hazırlamaya başlıyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçasını ilave edip bir bardak suyumla salçalarımı açmaya başlıyorum. Toplamda bir bardaktan biraz fazla su kullandım. Çok fazla su kullanmayalım. Dolmaların yarısına gelecek kadar su kullanmamız yeterli. Bir bardakla açalım. Yeterli görmezseniz çok az daha su ilavesi yapabilirsiniz. Ben bir miktar da tuz ilavesi yapıyorum. Tuzunu damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. İç harcınızın tuzu yeterli ise dış, dışına, suyuna tuz koymak zorunda değilsiniz. Ama kabakları kızartırken tuz koymadığımız için bu esnada bir miktar tuz koymakta fayda var. Ben sosumu güzelce açtım ve dolmalarımın üzerine gelmeyecek şekilde yan taraftan sosumu veriyorum ve yarısına kadar geldiğine emin olduktan sonra Kapağını kapatıp altı yüksek hararette kaynayana kadar bu şekilde dolmalarımı pişirmeye başlıyorum. Dolmalarım bir taraftan pişerken ben de oymuş olduğum kabak içlerini böyle buzdolabı poşetime alıyorum. Omletlerde, çorbalarda, mücverlerde kullanmak için buzluğuma kaldırıyorum. Evet, dolmamın suyu kaynamaya başladı. Artık tenceremin altını kısıyorum ve ağır ağır pişmesini sağlıyorum. Yarım saat kadar bu şekilde pişirmeniz yeterli olacak. Zaten içi de dışı da, e, pişti bir miktar. Gördüğünüz üzere kaynamaya başlayan dolmamın kapağını kapatıyorum ve otuz dakika sonra sizlere pişmiş halini göstermek istiyorum. Bakın otuz dakikanın suyun, sonunda suyunu çekmişti. Gayet renkleri de değişmişti. Artık altını kapatacağım. Yenilir sıcaklığa geldiğinde, e, artık sizlere sunum yapacağım. Gördüğünüz üzere dol-, kabaklarımızın hiçbir yerini delmediğimiz halde içleri gayet sulu sulu. Altını kapattığımızda iç harcımız daha çok şişecek ve dinlenecek, istediğimiz kıvama gelmiş olacak. Hemen kapağını kapatıyorum ve on beş dakika dinlendirdikten sonra sizlerle birlikte içini kontrol etmek istiyorum. Kabaklarımızı kızarttığımız halde asla dağılmıyorlar. Dikkatlice şöyle alıyorum ki ben biraz kenarına değdirdiğim için kabağımı soydum. Asla dağılmıyor gördüğünüz üzere. Sadece alırken dikkat etmek, soymamak lazım. Kabaklarımı servis tabağıma yerleştirdikten sonra üzerine çok az sarımsaklı yoğurt döküp biraz da maydanoz ve dereotu döktükten sonra servise hazır hale getiriyorum. Evet, sarımsaklı yoğurdumuzu da dolmalarımızın üzerine döktükten sonra şöyle sizlerle birlikte içinin pişmişliğini ve dolgunluğunu göstermek istiyorum. Çok fazla iç harcı yerleştirmedik. O yüzden dolmalarımız patlamadı, çatlamadı. İçi de gayet güzel bir şekilde pişti. Umarım tarifim ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.